Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir günden yeni bir videoyla karşınızdayız. Feyza'yla çapa makinesini taktık. Şimdi çapa yapmaya gidiyoruz.
Bir dakika, hendek var.
Ne olur düşer misin?
Düşerim herhalde ya. Yani. <laughs>
Güne aslında damlamaları ayarlayarak başladık. Şimdi hatlarımız çalışıyor. Şu anda da kabaklara ikinci çapayı yapmaya gidiyoruz. Tarlanın yanına geldik. Şu anda mısır olan kısmındayız. Burayı komple suladık. Şimdi ilk hattına, ilk kurumuna biraz az su vermiştik bu ikisine göre. O yüzden orası çalışıyor. Yanında da hemen kabak var tarlamızın. O kabağın ikinci çapasını yapacağız. Eziyon! Kurtardın. Şimdi biz de boruları şu ikinci sıraya aktarıyoruz. Yani boru değiştiriyoruz ama 4 sıra değiştiriyoruz. 4 kabak arası kadar. <laughs> Oy. Şu an hava aşırı sıcak olduğu için borular genleşmiş. Dolayısıyla sünüm sünümler bakın yerden gidiyor. White. White. Bak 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 bak. Buraya bak. Onlar fazla çünkü. Bu hattı hazırladık. Babam da o arada kalan kısmı çapalayarak geliyor. Burada şurada 1,5 hattımız daha var. Onları da aynı şekilde babamın çapa yaptığı yere çekeceğiz. Bizim çapa makinemiz Toscano. Bu hattı da yine babamın çapa yaptığı yere taşıyacağız. Ama diğer baştan geliyoruz. Aktara aktara. O yüzden şimdi babamla birlikte diğer uca gidiyorum. Sızan sular burada böyle bir yarık oluşturmuş. Çok da ilerletmiyor zaten, birkaç sıra.
Kabaklara biz ot ilacı atmıştık. O yüzden birazcık gelişmeleri durmuştu. Şimdi 1, 2. Şimdi yeni yeni artık suladığımız için kendilerine geliyorlar. Tarlanın bu kısmı kama geliyor. Hem kama gelen kısmına boruyla sulayalım diye hem de şu karşısı çok bayır ya, oraya damlamayı basmıyor kuyu. O yüzden burayı hem tabancayla sulayacağız hem de kabak ekelim dedik. Şimdi zaten burada bizim iki tane bütün hattımız, bir tane de şu kamada yarım hattımız var. Bugün gelip ayçiçekten boruları toplayıp buradaki kabağımıza yayacağız. Babam da şu an kama yeri yapmaya çalışıyor. Biz de o boruların olduğu yere gideceğiz. Zaten orası yamuk yamuk sıralar biliyorsunuz, boru hattı düz. Sıralar çapraz geliyor. Onları teker teker alacağız gibi bir şey. Da denk geliyor. Buraya çektim işte şimdi. Sökeyim aradan. Buralara ya yağmurdan ya da bizim borulardan kaçan sular mili toplamış. Tamam. Bunlar da başkasının boruları. Kama olan yerler böyle zor oluyor işte. Her türlü bir şeyi zor. Sulaması zor. Çek! Çekin! Melda bize trip atıp küstüğü için arabada bekliyor saatlerdir bu sıcakta. <laughs> Şimdi de öne geçti. Muhtemelen arka koltukta yatıyordu.
İşte ya.
Ne yaptın arabada, anlat bakalım. <laughs>
Ya bak şimdi bir de. Gel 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 gel.
Ayağa kaldıralım.
Ya alacak aşağı. Dur. Heh, dur dur dur. Boru yükleyeceğiz şimdi. Ne giyeceğim, oradaki yiyeceğenler kaşındırıyor. Biz yiyecen deriz. Siz ne dersiniz bilmiyorum da şu şeyler çoraba, böyle pijamamıza, her yerimize yapışıyorlar. Sonra kaşındırıyor, rahatsız ediyor. Ayağım dolmuş bakın. Terlikle gittiğim için. Şimdi diğer bahçeden de boru alacağız. Orası da yiyeceğim dolu. <laughs> O yüzden çizmeleri giyiyoruz. Tabancaları koyduk. Boruları da yükledik. Şimdi biraz daha boru yüklemeye gidiyoruz. Bahçemize bakın, bahçemize. Dolmalar olmaya başlamış. Domatesler maşallah var. Aman aman, tabii otlarını görmeyin. <laughs> Tarladaki işlere yetişebilirsek bir gün onları da kazacağız arkadaşlar. Otlarını yolacağız. Şimdi buraya boru almaya geldik yine. Boruları tamamlayacağız. Boru arabasını yükledik. Şimdi babam gidiyor. Biz de pick-up'la gideceğiz arkasından. Geçerken size şöyle bahçeyi de göstereyim. Bahçenin otları yolunacak, çapa yapılacak. Ama daha vaktimiz olup da onları kazamadık, çapalayamadık. Tarlaya gidiyoruz. Babamlar da şuradalar. Gübreleri bırakacağız kuyunun yanına. Sonra oradan tarlaya gideceğiz. Nereye gidiyoruz? Su çıkan tarlaya gidiyoruz. Bakalım oradaki son durum nasıl bilmiyoruz. Göreceğiz hep beraber. Hala su çıkmaya devam ediyor mu, etmiyor mu? Şuraya kuyuya bir gübreleri bırakalım. Bu yolu da yeni kazımışlar herhalde. Bak şöyle yanaşalım.
Babam arabaya geçti. Biz motorla tarlaya devam ediyoruz şimdi. Dörtlük borular var tarlada, onları arabaya atacağız. Bu su çıkan yere geldik. Tabii ki suyun olduğu yeri ekemedik. Sizin de tahmin ettiğiniz üzere böyle bir bataklık gibi bir şey oldu. Şu anda su bayağı kurumuş. Hani geçenlerde bir 15 gün önce geldiğimizde birazcık su gözüküyordu. Ama havalar inanılmaz sıcak gittiği için su çekilmiş sanırım. Şimdi bizim burada borularımız var. Bu otların arasına girip boruları alacağız. Buğdaydan topladığımız boruları buraya koymuştuk. Buraya kabağı yayacağız diye. O yüzden şimdi korka korka otların içine giriyorsun. <laughs> Dörtlükler ne tarafta?
Hiç korkmamıştım. Kork dedin ya, artık korkmuyorum.
Domuz çıksa şöyle... <laughs>
Ya domuz çıkar mı saçmalama. Kaç tane attı dede?
Dörtlük değil mi bunlar? Dörtlük işte.
Dede kaç tane attı?
Bir sayı söylemedi. Bir de şimdi burası yamuk ekildiği için, yarım ekildiği için arkadaşlar, buranın sulama hatları da biraz zor olacak. Yani normalde bir kuyu bir hattı boydan, bu tarlayı boydan boya basıyordu. Ama şu anda mesela burası yarıya kadar ekili değil. Yarıdan sonrası ekili gibi. Kaçar tabanca olduğuna bakıp ona göre bir de o durumu ayarlayacağız. Arabayı tepesine kadar sardık. Boruları atamıyoruz üstüne artık. İlk başta Rogar'a gideceğiz bu yüzden. Boruların üstüne çıktım ben. Yerlene yerlene gidiyorum. Buradaki kabak maşallah bayağı güzel olmuş. Daha burayı sulayacağız. Hiç boru yok içinde, görüyorsunuz değil mi? İşte o yüzden hemen boruları kurup basacağız büyük ihtimal şimdi. Gübre de getirdik zaten. Oy. Oy. O kadar yüksekte ki borular şu anda.
Hani indirmiyorsun değil mi?
İndireceğim, az kaldı.
Şimdi babam çukura girdikçe kapıyoruz vallahi.
<laughs> Zıplayıp yakalıyoruz. Ateş ve suda hani zıpladıkça <laughs> yapıyordu ya. Onun gibi biz de Feyza'yla. Ay!
Al bak sana kombolu getiriyorum, görüyor musun?
Hadi hadi kombolu. <laughs>
Tüm dörtlükler buraya gitti. Ne yapacağız şimdi?
Tamam, tüm dörtlükleri buraya yayacaktık zaten.
Diğer rogar?
Diğer tarafı bilmiyorum, getiririz o zaman. Ya da başka bir çözüm. Üçlük olur mesela. Şu 2,5'lukları bir yayalım da asıl mesele onlar.
Tamam, adamlar kaç tabanca gidip taşıyor?
Buraya mı boydan boya 40-45 arası gidiyordu.
Değil mi? Ben de 45 gibi hatırlıyorum.
Evet ama şimdi orası ıslak.
45 değil.
O yüzden buraya giden tabanca sayısını falan ayarlayacağız işte. Sulama sistemini kuracağız. İstavrozları ben kenara ayırmıştım zaten. Tamam. Hoppa. Şimdi kayıyoruz mu kenara? Bak da dörtlük geliyor.
Ya, şimdi
Bir tane mi?
yok. Doğru. Evet, ha, ondan sonra bir sıra kay Feyza şimdi. Bir sıra veriyor, bir sıra kay kızım.
Feyza kay.
Yola kayacaksın kızım.
Bize doğru, bize doğru.
Bir sıra kay diyoruz.
Bize doğru kay işte. Tamam İlayda doğru şimdi sen.
Tamam.
Evet. Feyza gene sen bir sıra daha.
Sana doğru değil mi?
Ah.
Genç biri geldi.
Evet.
Kilif doktora gibi.
Bak şuna atlayın.
Sen ineceksin şimdi oradan.
Şimdi bağıracağız biz. Tapağı işte. Kırmızı tapağı.
Dur.
Kızım çamur oradan. Dön sola dön iyice. Bu yanı dön.
Baba sen bin Allah aşkına ya.
Ha dön dön tamam dön. Dön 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 o yana dön ha. Dön.
İkinci hattı da yaydık. Şimdi ben istavrozdan ekledim, taka taka aşağıya doğru gidiyorum. Tamam. Bunu bitirdikten sonra da kuyuyu basmaya gideceğim. Hemen çalıştıracağız. <laughs> Elden şoför. Babamları bir hızlı gidiyor, bir yavaş gidiyor. Ya koşturuyor ya bekletiyor. Boruları taktım. Şimdi dinamayı basmaya gidiyorum. Bu otluğun içinden. Oh, çok sıcak hava. Bu izler de bu arada çapa yaparken traktörün toprağa gömüldüğü izler. Kuyuya geldim. Şimdi çalıştıracağım. Resetledim.
Tamam, panoyu iyi kapattık. Tarlaya geldim. Su da gelmeye başlamış. Sesi duyuyorsunuz değil mi? Şimdi tapalarını takacağız buraların. Her iki ucunda da tapa var. Ortadan verdik suyu. İki hattın ikisi de çalışacak şimdi. Bu tarlaya komple hat yayacağız. Hatta bu sene hiç boru değiştirme işi olmayacak desem yeri. Ayçiçek ve mısırlara damlama, kabakları da hazır hat yayacağız. Böyle bir sezon olacak inşallah. Havalar çok sıcak gidiyor. Bu sezon zorlayıcı olabilir. Yani yağmur yağdığında da hayırlı yağmur olsun tabii ki. Bizim ilçemizde çok fena dolu olmuştu. Ben Instagram'da paylaşmıştım. Belki görenler olmuştur. Herhalde bir ay olmuş ya da olmamıştır. Böyle yumurta gibi dolu yağdı. Ekinlere, arabaların hepsi hasarlı falan. Hayırlı yağmur olsun. Bundan sonraki yağmurlar bizim için biraz tehlikeli olabilir. Buğdaylarımız çünkü artık sapsarı olmaya, olgunlaşmaya başladılar. Kabaklarımızı suyla buluşturduk. Şimdi tabancalar kalkıyor. Feyza da tapayı takmaya çalışıyor oradan. Bu hat kalktı. Tapalarını taktık. İnanın benim bile şu an tabancaların altına geçesim var yani. Öyle bir sıcak var. Zaten tüm gün güneşin altındaydık. Yandık. Oh, şöyle buz gibi. Oh, bir daha. Tamam. <laughs> Boru yaymaya devam edeceğiz. Buraya yayabildiğimiz kadar hat yayacağız bugün. Ama şimdi buraları hazırlamışken hemen çalıştıralım dedik. Çalışsın ki bir uçtan sulanmaya başlansın. Şuradan takmaya devam edeyim ben. Hangi sıradan gidiyor? Şunları şöyle alalım. Boru çekeyim. Buradan iki hat yayarak gelmişler. Bu hattı takarak gel dedi. Uy. Bayır yukarı tırmanmak biraz zor oluyor. 8.
İkinci günden videoya devam ediyoruz. Bugün yine boru yayacağız. Kabağa doğru ilerliyorum şimdi. Kabağa kalan hatları yayacağız. Dediğim gibi oranın tamamını yaymaya çalışacağız. 18-20 kurum falan olacak. Şimdi bu akşam da yine bir boru arabasının aldığı kadar hepsini yayacağız. Ondan sonrasında yine yarın akşam büyük <laughs> ihtimal toplayıp boru toplayıp ayçiçeklerden geleceğiz. O şekilde devam ediyor yani süreç. Bu aralar bizim işlerimiz çok fazla sıkışık. Bütün mahsullerimiz su istiyor. Ve hani şimdi ayçiçekleri ilaç atılmadan damlamalarını yayamayacağız. O yüzden şu anda kabaklardan devam ediyoruz. Ayçiçekleri ilaç attıktan sonra onların da damlamalarını sereceğiz. Yani bu aralar sadece sistemleri kurmakla uğraşıyoruz. Tarlaları sistemlerini kurmakla uğraşıyoruz. Mısırları kurduk çok şükür. Sırada ayçiçekler ve kabaklar var. Bu buğdayımız da o kadar güzel oldu ki maşallah. Bir de artık her buğday sapsarı olmaya başladı. İçlerinde daha yeşil olan kısımlar da vardır tabii ki ama görüntü olarak sarardılar. Çok güzel gözüküyor. Burada bu tarlada hiç çavdar da yok. Aynı zamanda görüntüsü çok güzel. Şimdi ilerleyelim şöyle tarlaya doğru. Tarlaya geldik. Sularımızı da aldım elime. Şöyle yürüyorum. Şimdi burada dün yaydığımız, yani videonun başında yaydığımız boruları ekleyeceğiz. Bir de istavrozlarını değiştireceğiz falan. Şimdi ortaya doğru ilerliyorum. Oradaki sisteme bakacağız. Ona göre sonraki iki hattı ya da bir hattı çalıştırmak için sistemi kuracağız. Babam önce aradı, dedi ki gidin istavrozu değiştirin. Oradan takabildiğiniz kadar boru takın. Şimdi aradı, diyor ki gelin boru yayarak gidelim. Bir hat bir hattır. <laughs> Bunların da zaten tabancaları yok. Bakın sadece boruları var.
Bir de yarıya kadar.
Gelirken yanımızda aynen bir de şu ana hat borusuna kadarlar. Onları tamamlayacağız bugün hem. Hem de yeni hatlar yaymaya çalışacağız. Bugün oldukça fazla tabanca getirdik yanımızda. <laughs>
Hangi sıra kızım?
Benim olduğum sıra.
O sıra mı?
İki tane mi tek mi yayacağız?
He?
İki mi tek mi?
Bir bir buradan yayıp gideriz.
Tamam.
Baba.
Feyza al.
Gözlerimi açamıyorum ben.
Allah!
Allah Allah. Bu ne? Ne oluyor? Aa!
Ne oluyor ya? <laughs> Boru nasıl çekeceğiz biz buradan?
Buranın arkasına girme, tamam mı?
Ha?
Arkama girme, tamam mı?
Tamam.
Kafanı yer.
Hadi sen git o zaman.
Azıcık hızlı bile tak.
Melda yine şoför. Allah, çıkaramadım bu taraftan.
Tutun baba, debriyajı hızlı bırakın.
<laughs> Yerde alırsın solu. Ama öğrenmiş herhalde yavaş bırakmayı.
Hangi tabancanın üstü yok İlayda, var mı oradakilerin üstü?
Yo, hepsinin var. Üstü derken bunlar da var. Sulanan yerden istavrozları alacağız. İki tane istavrozumuz var. İkisini de bu hatta geçireceğiz. Ve ben beyaz ayakkabılarlayım. <laughs> Feyza ötekine sen gitsen olur mu? Çizmelerin var.
Bilmem.
Lütfen.
Hayır.
Sen oradan sök. Mandalının ucu kırılmış. Açtım, çek. Tamam. Tamam. Boruları takmaya geçti sıra. Kaldır. Dur, takmadım daha, dur. Girmiyor. Heh, tamam. Söyle bana 3 deyince ittireyim.
Şu suyun altına girmek istiyorum şu anda. Taktım. Alacağım. Tabancaları kontrol ede ede babamların yanına gideceğiz şimdi. Bu tabancalar yeni. O yüzden vanası kapalı kalmış. Oh. Tarlanın yamuk olan kısımlarını ayarlıyoruz bugün. Bu yolun olduğu taraf da bayağı bir yamuk. O kısmı ayarladık. Şimdi burası da sudan dolayı yamuk olan bir yer. Yürüyor, dur yürüyemiyorum. Heh. Burası da sudan dolayı yamuk olan bir yer. Burayı da ayarlayacağız bugün. Karşıda zaten hatlarımız çalışıyor, görüyorsunuz. İşlerimizi bitirdik. Artık eve gidiyoruz. Saat de zaten 8 oldu. Akşamı yaptık bugün de yine tarlada. Sepetle bıçak aldım geldim. Şimdi onları keseceğiz babaannemle. Ta kökünden mi keseceğiz?
Çok derin kesme. İleride azıcık yukarıdan kes.
Tamam dur. Şimdi bir göstereyim. Ah köküm de çıktı.
Ha, olsun çıksın çok. Ben de tamam, benim de sesim çıkıyor.
İyi mi böyle? Evet.
Yukarıdan kes.
Şöyle iyi mi?
Ha, iyi öyle iyi.
Tamam. İlkinde yapamadım şimdi. Oldu. Bunlar bir daha yapacaklar yerine değil mi?
Tamam yavrum.
Yapıyorlar yazsın.
Ha, gene sulandığına gene yetişecek.
Bahçemizin ilk mahsulünü topladık. Bir sepet nanemiz oldu. Hatta taştı bile bir sepetten. Bunları kurutacağız şimdi. Bu kalanları da suladıkça altından yeniden yeşerecekmiş. Babaannem öyle söyledi. Şimdi zaten kökleri bayağı kuru. Suyu açarız. Büyürler yeniden. Bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Başka güzel bir vlogta görüşmek üzere.